Ege'nin kalbinde dağlarla çevrili bereketli bir ovanın ortasında yer alan Muğla'nın merkezinde bulunan Eget Vakfı Evi sadece bir yapı değil, adeta bir zaman tanığı. bin sekiz yüz doksan dört yılında dönemin yerel ustaları tarafından inşa edilen bu yapı, dönemin zengin tüccar ailelerinden biri olan Hacı Latif ailesine aitti. Taş temel üzerine oturan yapı, ahşap karkas sistemi, geniş saçakları, cumbalı cephesi ve yüksek tavanlarıyla tipik bir Muğla evidir. Bir yapının fiziksel özelliklerinin ötesinde kullanıcıyla kurduğu duygusal ve deneyimsel bağlar da önemlidir. Bu evde ışığın gün içindeki hareketliliğine bağlı olarak değişen gölgelendirme mekan algısını etkiler, sabah ve akşam saatlerinde odalara düşen doğal ışık mekanın kullanım biçimini yönlendirir. Sessizlik, iç mekanın atmosferini belirleyen unsurlardan biridir. Yankılanma, zeminin sesiyle birlikte iç mekanda bir varlık hissi oluşturur. Ayrıca yapı, ahşap malzemenin kokusu, duvarların dokusu ve içeri girildiğinde hissedilen sıcaklıkla da kullanıcıda tanıdık bir his uyandırır. Bu tür unsurlar ışık, ses, koku ve malzeme hissi yapının somut olmayan ama deneyimi doğrudan etkileyen bileşenlerini oluşturur. Eget Vakfı Evi bu yönleriyle sadece görülüp gezilen değil, hissedilen ve yaşanan bir mekandır. Bu yapı sadece kendi başına bir konak değil, ait olduğu dokuyla bütünleşen bir yaşam parçası. Dar sokaklarıyla çevrili bu mahallede evin cephesi sokağa saygıyla açılıyor. Cumbasıyla sokağı gözetliyor, avlusuyla içe dönük bir mahremiyet kuruyor. Ahşap panjurları, taş duvarları ve yalın süslemeleriyle çevresindeki geleneksel yapılarla uyum içinde duruyor. Bahçesi, sakinliğin ve paylaşımın buluşma noktası olurken, odalar geçmişle bugünü bu buluşturan etkinliklerle dolup taşıyor. Yani Eget Vakfı Evi sadece geçmişin değil, bulunduğu çevrenin de bir parçası olmayı sürdürüyor. Eget Vakfı'nın girişimleriyle yapının özgün dokusu korunarak kapsamlı bir restorasyon süreci başlatıldı. Her bir ahşap parça numaralandırıldı, özgün taşlar yerinde onarıldı, sıva ve boya katmanları analiz edilerek tarihsel katmanlar ortaya çıkarıldı. Bu restorasyon yalnızca fiziksel bir yenileme değil, aynı zamanda bir belleği ayağa kaldırma süreciydi.
Bugün bu yapı yalnızca bir tarihi anıt değil, yaşayan bir mekan. Eget Vakfı Evi, kültürel buluşmalara, atölyelere, söyleşilere ve eğitim çalışmalarına ev sahipliği yapıyor. Her odası farklı bir amaca hizmet ediyor. Kimi zaman bir sanat sergisine, kimi zaman bir edebiyat buluşmasına.